Merhabalar. Ee, sizi tanıyalım.
Merhaba. Merhaba, ben e, Sedat Gürbüz, Kemer'de Devlet Hastanesi'nin acil servisinde hemşire olarak görev yapmaktayım.
Geçmiş olsun. Ee, bir olay yaşanmış geçtiğimiz hafta.
Evet.
Kısaca anlatır mısınız?
Şimdi bizim bu e, dört dairelik olan binamızda e, üst katında Alaaddin Ciner isimli bir arkadaş e, mal sahibi. Kendisi geçen yıl buradan taşındı. Kendisi Antalya'da lüks bir sitede oturuyor. E, kendisi buradan taşınmış olmasına rağmen devamlı bizim işlerimize e, karışıyor. Gelip gelip bizi taciz ediyor. İşte göğsüne cep telefonunu koyuyor. Kamerasıyla bizim biz burada havuza girerken bizim videolarımızı falan çekiyor. İşte eşim burada havuza giriyor.
İzinsiz.
E, izinsiz. Eşim burada havuza giriyor. Kayınvalidem havuza giriyor. Küçük kızım var havuza giriyor.
O gün sizi tartaklamış herhalde bana verdiğiniz görüntülerde.
Tabii tabii. E, geldiği günde, o gün geldiğinde e, geçen hafta buradan bir ürün çalmıştı apartmandan.
Ç- çaldı diyorsunuz.
Kendi anahtarı da var. Tabii tabii çaldı. Yılan kovucumuz vardı. Kendisinin olduğunu iddia ediyor ama biz bu evi satın alırken onların parasını da bizden tahsil etti. Ha, elimizde bir makbuz falan yok. Ama apartmanın yönetimi de yok. Yönetim olmadığı için makbuz da olmuyor. Kendilerine yönetim kuralım diye ısrar etmeme rağmen yönetime de yanaşmıyorlar.
Peki neden yapıyor böyle bir şeyi?
Böyle bir şey neden yapıyor? Ee, görüntülerimizi almamızın sebebi, almasının sebebi e, sapıklık.
Sapıklık ya.
Çünkü neden sapıklık?
Aynen.
O gün bize saldırdığında burada altı tane bayan vardı. Kendi kızı vardı, kendi karısı vardı. Benim eşim vardı, kayınvalidem vardı. altı yaşında kız çocuğum vardı, ablam vardı.
Siz şikayetçi oldunuz.
Ben şikayetçi oldum.
Darp raporu aldınız.
Bizi tabii darp etti. Geldi burada bize darp etti. Bir de darp etmesinin sebebi e, benim motosiklet kazasından infazım olduğu için ona bir şey yapamayacağımı bildiğinden dolayı darp etti beni.
Hı hı.
Ben hiç elimi kaldırmadım. E, evet vur, görüntülerde var.
Evet, görüntülerde var.
Vur dedim yani. Vur, ne olacak?
Peki uzaklaştırma kararı çıktı mı?
Uzaklaştırma kararı e, şu an mahkemede. Cumartesi günü, e, pazar günü biz e, polis karakolunda tebliğ ettiler. Mahkeme sonucu çıkana kadar zaten uzaklaştırması var. Ya böyle bir durumda zaten mahkemenin uzaklaştırma vermemesi yani e, çok büyük bir hukuk şeyi olur, felaketi olur yani.
Mümkün değil. Mü- mümkün değil. Ha, bir daha gelirse ne olacak buraya?
Bir daha gelebileceğini zannetmiyorum. Bir daha gelirse bu sefer ben eşimi ve e, ailemi korumak zorundayım. Ya kendimi savunmak zorundayım. Ya devlet bizi korumazsa ben e, kendi ailemi kendim korumak zorundayım.
Mağdursunuz yani.
Mağduruz, evet.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi insan kendi evinde böyle bir saldırıya maruz kalıyor. Bunu Yüce Türk adaleti çözer diye umuyorum. Size geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hırsızsın, hırsız. Sen hırsızsın. Hırsız sen. Sen buradaki malı çalıp giden bir hırsızsın. Al bunları da alıyorum.
Devam edin, devam edin. Devam edin.
Sen, bu, sen burada yokken bile vardı bu mallar.
Devam et. Devam et. Devam et.
Lan yere git!
Biz onun parasını verdik.
Üstüme gelme.
Devam et. Devam et. Hırsız. Çık dışarı.
Hırsız sensin şerefsiz.
Çık dışarı hırsız. Çık dışarı. Hadi ya.
Komşu, komşularını dolandırıyorsun.
Hadi hırsız hadi. Hadi hırsız.
Komşularını dolandırıyorsun adi şerefsiz.
Sizsiniz. Bizi bizi katakulleye getirdiniz.
Kim getirdi lan?
Ya Ben Antalya'da bu etraftan bizi arıyorlar.
Bana attın. Bırak onları, bunlar benim.
Hırsız mısın sen kardeşim?
Benim, benim mallar.
Ne senin? Parasını ne senin? Benden aldığın parasını ne?
Ben verdim. Kime verdin lan?
Bırak.
Kime ne ödedin? Bırak şunu.
Sana dedim.
Git. Adi şerefsiz. Sen kiminle laf Bırak.
Ya Alaaddin Bey lütfen ama.
Vursun vursun. Vursun vur vur vur. Çok güzel.
Bak.
Vur.
Lan çocuk git.
Vur.
Bak. Bak Alaaddin bak.
Lan git. Git adamın asabını Lan oğlum oğlum niye konuşma sıçarım ağzına.
Ya bak oğlum vallahi bak. Bak Alaaddin.
Tamam bir gider misiniz? Tamam ya.
Alaaddin.
Bırakın.
Çık dışarıya.
Çıkmıyorum, benim mülküm.
Çık dışarıya.
Siktir git.
Şunu ne yapıyorsanız yapın ya.
Bak ağzını bozma.
Sedat. Sedat aynen.
Lan yürü git.
Bak.
Arkamdan küfretmeye benzemiyor bu işler.
Bak. Defol dışarıya ya.
Lan yürü git kimi kimi.
Defol git dışarıya.
Bırakır mısın şunu?
Bırak.
Bırakın şunu. Sana ne lan benim Antalya'daki kapıdaki çöpümden?
Buradaki benim evimden sana ne? Sana ne benim evimden?
Lan bura benim de evim.
Senin evin değil burası.
Benim mülküm.
Senin adam parasını ödüyor, parasını.
Sen benim sen benim evimi sen benim evimin resmini internete nasıl koyarsın?
Adam parasını ödüyor. Ya defol git dışarıya.
Siktir git köpek.
Çekiyorsun değil mi aşkım bunların hepsini?
Hı hı. Hadi gel ne güzel.
Tehdit çekiyorsun değil mi?
Evet evet.
Evet.
Tehdit.
<laughs>
Saldırı, tehdit.
Ha, tehdit.
Aynen. <laughs>
Ben